Merhabalar, bugün sizlerle toplu iş hukuku dersinin on üçüncüsünde toplu iş uyuşmazlıklarının çözümü konusuna değineceğiz. Öncelikle uyuşmazlığın tespitinden başlayalım. Biz burada uyuşmazlığı iki şeklinde ayırıyoruz. Bir toplu hak uyuşmazlığı, bir de toplu menfaat ya da çıkar uyuşmazlığı. Yürürlükte bulunan bir kanun maddesinin, yürürlükte olan bir toplu iş sözleşmesinin bir maddesinin uygulanmaması veya yanlış uygulanması sonucunda ortaya çıkan uyuşmazlık hak uyuşmazlığıdır. Örneğin toplu iş sözleşmesinde yer alan ücret artışının eksik yapılması. Yani arkadaşlar olayımızı tekrarlarsak şu. Siz toplu iş sözleşmesi imzalıyorsunuz. Size denildi ki yüzde dört oranında ücret artışı yapılacak. Fakat yüzde üç artış yapıldı ve siz bunu fark ettiniz. Bakın şu anda hak uyuşmazlığı var. Yani burada sizin ücretiniz az verildi. Mevcut bir hakkınız var ve uygulamasından doğan bir hata var burada. Buna dikkat ediyoruz. Yani uygulama ile ilgili çıkan bir sorun. Peki toplu hak uyuşmazlığının çözüm yolları nelerdir? Özel hakeme gidilebilir. Bu iş sözleşmesiyle de kararlaştırılabilir. Toplu iş sözleşmesiyle de kararlaştırılabilir. Ya da kişiler daha sonradan da kararlaştırabilir. O olmadı. Biliyorsunuz şu anda hukuk sistemimize zorunlu arabuluculuk geldi. Yine zorunlu arabulucuya başvurarak alacağınızı talep edebilirsiniz. Veya arabuluculukta anlaşamadınız, dava açarak mahkemeler aracılığıyla da çözümünüzü bulabilirsiniz. Peki toplu menfaat uyuşmazlığına gelelim. Yeni bir hak talep edilmesi durumunda ortaya çıkacak uyuşmazlıklardır bunlar da. Şimdi diğeri neydi hak uyuşmazlığı? Zaten mevcut bir hakkınız var, kazandınız. Uygulamasından doğan bir hata vardı. Ama burada şu an ortada bir şey yok ve siz bir hak talep ediyorsunuz. Örneğin toplu iş sözleşmesi ile beraber işçiler ikramiye talebinde bulundu. E, işveren vermek istemiyor. Bakın bir ne oldu? Menfaat uyuşmazlığı ortaya çıktı. Neden? Yeni bir hak talep edildi. Ya da fazla mesai ücretlerinin artırılması talebi de olabilir. Ama şöyle söyleyelim. İkramiye verilmesine karar verildi.
Fakat işveren belirlenen orandan düşük verdi. Bakın hak uyuşmazlığı oldu, gördünüz mü? Ama vermeden önceki süreç menfaat uyuşmazlığıdır. Peki menfaat uyuşmazlığının çözüm yolları nelerdir? Bu zamanda da artık şu anda toplu iş hukukunun alanına giriyorsunuz. Ne olacak? Resmi arabuluculuk, tahkim yani ya da hakem ve grev ve lockout gibi artık değişik çözüm yollarımız ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Toplu çıkar uyuşmazlıklarında taraflar özel hakeme başvurma konusunda yazılı olarak anlaşma yaparlarsa artık arabuluculuk, grev ve lockout, kanuni hakemlik hükümleri uygulanmaz. Toplu görüşme için kararlaştırılan ilk toplantıya taraflardan biri gelmez veya geldiği halde görüşmeye başlamazsa, toplu görüşmeye başladıktan sonra toplantıya devam etmezse veya taraflar toplu görüşme süresi içerisinde anlaşamadıklarını bir tutanakla tespit ederlerse ya da toplu görüşme süresi anlaşma olmaksızın sona ererse taraflardan biri uyuşmazlığı altı iş günü içinde görevli makama bildirir. Aksi takdirde işçi sendikasının yetkisi düşer arkadaşlar. Yani toplu görüşme için işçi sendikası üzerine düşen görevleri yapacak. Eğer karşı taraf toplantıya yanaşmıyorsa, görüşme yapmıyorsa ya da toplantıyı terk ettiyse, gelmiyorsa bu durumda işçi sendikasının bunu ilgili makamına bildirmesi gerekir. Yoksa yetki düşer. Yeniden yetki alabilir. Buna bir engel yok ama yeniden bir yetki süreci geçirmesi gerekecektir. Peki görevli makam dediğimiz yer neresidir? İş yeri toplu iş sözleşmesi için iş yerinin işletme toplu iş sözleşmesi için işletme merkezinin, bakın dikkat edelim, bağlı bulunduğu çalışma ve iş kurumu il müdürlüğü. Aynı çalışma ve iş kurumu il müdürlüğünün yetki alanına giren iş yerleri için yapılacak grup toplu iş sözleşmelerinde bu iş yerlerinin bağlı bulunduğu çalışma ve iş kurumu il müdürlüğü, birden fazla çalışma ve iş kurumu il müdürlüğünün yetki alanına giren iş yerlerini kapsayacak grup toplu iş sözleşmesi için ise bakanlığı bize söyler. Ama bizim bilmemiz gereken şu: eğer bir iş yeri toplu iş sözleşmesi olacaksa, yani tek bir iş yeri için o iş yerinin bağlı bulunduğu ya da iş yerinin olduğu yer, İşletme toplu iş sözleşmesi, yani aynı işverenin birden fazla iş yeri olabilir ve bunlar bir bütün halinde biliyorsunuz işletme oluşturur. İş yeri ve işletme kavramlarını zaten daha önceden bahsetmiştik. Bunlar farklı şeyler. İş yeri bütün halinde tek bir yerde çalışmayı ifade eder. Yani tek bir organizasyon. Ama işletmede şöyle olabilir. Birden fazla iş yeri olur. Ama bunlar aynı organizasyonu gerçekleştirir. O zaman da bizim işletme kavramımız ortaya çıkar. İşte bu durumda da işletmenin merkezi neresiyse onun bağlı bulunduğu çalışma ve iş kurumu il müdürlüğüne biz görevli makam denildiğinde anlayacağız. İlk olarak geliyoruz arabuluculuk faaliyetine. Şimdi arabuluculuk faaliyeti bir olağan arabuluculuk, bir de olağanüstü arabuluculuk diye vardır bizim hukuk sistemimizde. Öncelikle olağan arabuluculukta görevlendirmeyle başlayalım. Uyuşmazlık yazısını alan görevli makam altı iş günü içinde her iki tarafın da arabulucuyu belirlemek için yapılan toplantıya gelmesi halinde üzerinde anlaşılan arabulucuyu her iki tarafın anlaşamaması veya taraflardan biri ya da her iki tarafın toplantıya gelmemesi halinde resen resmi listede bir arabulucu görevlendirir. Demek ki e, bunu kim? İlgili makam yapıyor. Arabulucunun görevi. Arabulucu tarafları ayrı ayrı veya birlikte toplantıya çağırmak üzere bir davet yazısı düzenler ve taraflara tebliğ eder. Arabulucu tarafları görevli makamın bulunduğu çalışma ve iş kurumu il müdürlüğünde ya da tarafsız bir yerde bir araya getirmeye özen gösterir. Yani şu anda adliyelerimizde de bazı yerler var. Oralarda da yapılabilir ya da tarafsız başka bir yerde de görüşme olabilir. Aynı biliyorsunuz işçi alıcılık, işçi alacaklarındaki sisteme neredeyse aynısı. Tabii tek fark var. Burada artık devletimiz bizzat, çünkü toplu iş hukuku ile ilgili bir durumda devletin arabuluculuğu araya giriyor. Arabulucu görev süresi içerisinde tarafları mümkün olan en fazla sayıda bir araya getirmeye gayret eder. İlk toplantıda belirlenen uyuşmazlık konuları üzerinde her iki tarafın taleplerine uygun çözüm önerileri geliştirir ve taraflara sunar. Yapılan her toplantı sonucunda üzerinde anlaşma sağlanan veya sağlanamayan hususlar toplantıya katılanlarca düzenlenecek bir tutanakla açıkça belirtilir. Ve şunu söyleyeyim, arabulucular bir tarafı anlaşmaya zorlayamaz. Şu an bunun zorluğu da yaşanıyor. Gerek arabuluculuk sisteminde, gerekse uzlaştırmacılıkta maalesef bunu yapıyorlar. Yani uzlaşmak istemeyen ya da işte e, işveren tarafından istediği talepleri yerine getirmeyen işçiye ya işte bak bunu al git, tamam işte bu kadar yeter, bak işte dava açarsan şu kadar süre uzun sürecek, böyle olacak falan. İnsanları baskı altında bırakıyorlar ya da işte uzlaşmazsanız hapis cezası alırsınız, böyle olursunuz, şöyle olursunuz. Arabulucunun görevi insanları korkutmak değil, yalnızca olağan sonuçlarla ilgili bilgilendirmek ve kişilerin uzlaşmasını sağlamaktır. Korkutarak uzlaştırmak değildir. Buna dikkat edin. Çünkü ya, şu yapılıyor. Çok bu şekilde arabulucuyu ben tersledim. Arıyor. Biz diyoruz ki uzlaşmak istemiyoruz. Bir daha arıyor. Bir daha arıyor. Ya kardeşim sana yasa açıkça diyor ki uzlaşmak istenilmediğinde uzlaşılmadığına dair tutanağını tut, bırak. Uzlaşmak zorunda değiliz biz seninle. Sana ne? Baskı kurmaya çalışıyor. Ta ki fırça atıp kendisine görevi hatırlatılıp gerekli sert hukuki dille konuştuktan sonra bir daha aramıyorlar. Tabii bunu yapmayı istemiyoruz ama maalesef bu şekilde oluyor. Özellikle uzlaşmada gerçekten herkese uzlaştırmacılık verdiler. Hukuki bilgisi olmayan adam dahi uzlaştırmacılık yapıyor ve bunun sancısını çekiyoruz. Bu konunun da bir an önce hukukçulara verilmesi sadece en büyük temennimiz. Baronun bu şekilde bir çalışması var. Türkiye Barolar Birliği bu yönde de bir talepte bulundu. Umarız gerçek olur. Taraflar ve diğer bütün ilgililer arabulucunun anlaşmazlık konusu ile ilgili istediği her türlü bilgi ve belgeyi vermekle yükümlüdür. Görevli makam uyuşmazlığın kapsamını ve niteliğini de dikkate alarak arabulucuya ödenmesi gereken ücreti yönetmelikte belirtilen alt ve üst sınırlar içerisinde belirler. Peki arabulucuların görev süresi ne kadar? Arabulucunun görevi kendisine yapılacak bildirimden itibaren on beş gün sürer. Bu süre tarafların anlaşması ile en çok altı iş günü uzatılabilir ve bu durum da görevli makama bildirilir. Neden uzatıldığı? Eğer anlaşma sağlanırsa, taraflar arabulucu ile anlaşma sağlarsa, arabuluculuğunla birlikte aynı toplu sözleşmede anlaşma yapılmış olsa yapılacak prosedür takip edilerek sözleşme imzalanır, tevdi edilir ve iş yerinde ilan edilir. Yani toplu sözleşmemiz bu sefer arabuluculuğu faaliyeti sonucundaki olan ortaya çıkan neticelerle birlikte imzalanıyor. Sanki görüşülmüş de orada imzalanmış gibi o prosedür takip ediliyor, ilan süreleri takip ediliyor. Daha sonra bu bakanlığa tevdi ediliyor ve iş yerinde de bu durum ilan ediliyor. Peki anlaşma sağlanamazsa?
Arabuluculuk süresinin sonunda anlaşma sağlanamazsa arabulucu üç iş günü içinde uyuşmazlığı belirleyen bir tutanak düzenler ve uyuşmazlığın sona erdirilmesi için gerekli gördüğü önerileri de ekleyerek görevli makama tevdi eder. Görevli makam da tutanağı en geç üç iş günü içinde taraflara tebliğ eder. Arabulucunun niteliğinin kaybedilmesi. Niteliklerini kaybedenlerin arabuluculuğu sona erer. Örneğin mahkeme kararıyla arabulucunun kısıtlanması gibi ya da arabulucu görevini kötüye kullanmış olabilir. İşveren ya da işçi lehine özellikle oradan bir rant elde ederek bir şeyler yapmaya çalışıyordur. Bu da niteliğini kaybettirebilir, reddedilebilir. Gerekli nitelikleri taşımadığı halde veya niteliklerini kaybetmesine rağmen arabulucu olarak görevlendirilenler ise tebliğ tarihinden itibaren üç iş günü içinde görevi iade etmek üzere görevli makama başvurur. Yoksa bu arabulucularla ilgili yaptırımlar var. Kendisi yaptırımlara maruz kalacaktır. Peki hangi konularda görevlendirilemeyecektir? Toplu çıkar uyuşmazlıklarında işveren veya işverene ait iş yerlerinde görevli olanlar arabuluculuk yapamaz. Yani bizim arabulucumuz işverene ait iş yerinde çalışan bir görevli ise arabulucu olarak kesinlikle görevlendirilemez. Çünkü tarafsızlığı artık sorgulanır. Nasıl biz hakimlerde bile bir tarafsızlık arıyorsak, ona göre hakimin reddini talep ediyorsak bu da aynıdır arkadaşlar. Tarafsız olması lazım arabulucunun. Geliyoruz olağanüstü arabuluculuk. Grev ve lockout'un erteleme kararı verilmesi esnasında gidilen arabuluculuktur. Kanuni grev kararı alınan bir uyuşmazlıkta Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı uyuşmazlığın çözümü için bizzat arabuluculuk yapabileceği gibi bir kişiyi de arabulucu olarak görevlendirebilir. Taraflar isterse erteleme süresi içerisinde anlaşarak uyuşmazlığın özel hakeme götürülmesini de kararlaştırabilir. Bunu zaten grev ve lockout konusunda ayrıntılı değineceğiz. Çünkü grev ve lockout'un erteleme kararı verilmesi sırasında da arabuluculuğa gidilmesi gibi özel bir durum vardır. Bunu orada anlatacağız. Şimdi geliyoruz özel hakeme başvurma. Özel hakemin çalışmasıyla başlayalım. Toplu çıkar uyuşmazlıklarında özel hakeme başvurma hususunda yazılı olarak anlaşan taraflar, uyuşmazlık konularıyla bunlara ilişkin önerilerini seçtikleri özel hakeme bildirir. Taraflar özel hakem olarak Yüksek Hakem Kurulu'nu da seçebilir. Özel hakem kendisine yapılan başvuru bildiriminden itibaren altı iş günü içinde uyuşmazlığı incelemeye başlar.
Başvurunun özel hakem sıfatıyla incelenmeye başladığı tarihi belirten bir yazıyı taraflarca yapılan yazılı anlaşmanın bir örneğini de ekleyerek aynı süre içinde görevli makama gönderir. Özel hakem uyuşmazlığın çözümüyle ilgili olarak tarafların ve ilgili kurum ve kuruluşların bilgisine başvurabilir. Taraflardan yine gerekli gördüğü belgeleri isteyebilecektir. Peki özel hakemin karar verme süresi ve ücreti ne olacak? Özel hakem uyuşmazlığı incelemeye başladığı tarihten itibaren otuz gün içinde kararını verir ve derhal yazılı olarak taraflara ve yine görevli makama tebliğ eder. Yüksek Hakem Kurulu'nun özel hakem olarak seçilmesi durumunda öngörülen tazminat tutarındaki özel hakem ücreti tebliğ tarihinden itibaren üç iş günü içinde muhasebe biriminin ya da illerde defterdarlık muhasebe müdürlüğünün, ilçelerde ise mal müdürlüklerinin kasa veya banka hesabına aksi kararlaştırılmadıkça taraflarca eşit olarak yatırılır ve ödeme bilgileri de kurula gönderilir. Tabi burada bir notumuz var. Taraflardan birinin başvurması üzerine özel hakeme gidileceğine dair hükümler konulabilir. Toplu iş sözleşmesinde aksine hüküm yoksa yine biz altı bin yüz sayılı H M K'nın özel hakeme ilişkin hükümlerini uyguluyoruz arkadaşlar. Çünkü altı bin üç yüz elli altı sayılı yasa her şeyi düzenlemiyor. Demiştik ki burada çıkan eksikliklerde Medeni Kanun, Dernekler Kanunu, H M K bu tip maddeler uygulanıyor. Hatta bazı durumlarda iş kanunundan dahi yararlanılabiliyor. Diğer bir not. Toplu hak uyuşmazlıklarında özel hakem kararları genel hükümlere tabidir. Şimdi gelelim Yüksek Hakem Kurulu. Bunu çok fazla duymuşsunuzdur zaten. Şimdi onu inceleyeceğiz. Öncelikle kuruluşundan başlayalım. Kimlerden oluşur? Bir kere Yargıtay'dan daire başkanı. Toplu iş sözleşmesi kanunundan doğan uyuşmazlıklara bakmakla görevli daire başkanları arasından, yani bu iş mahkemelerinin dosyalarının gittiği Yargıtay dairelerinden bahsediyor. Başkanlık süresi en fazla olanın başkanlığında kurul toplanır. Diğer bir üyeyi Cumhurbaşkanı seçer. Bakanlıklar bünyesi dışında işçi veya işveren kuruluşları ile hiçbir şekilde bağlantısı bulunmayan ve siyasi parti organlarında görevli olmayan, ekonomi, işletme, sosyal politika veya iş hukuku konularında bilgi ve tecrübe sahibi olanlar arasından seçilir.
Bir üyeyi Yüksek Öğretim Kurulu seçer. Yine bu da üniversitelerin iş ve sosyal güvenlik hukuku ana bilim dalı öğretim üyeleri arasından seçilir. Bakanlık Çalışma Genel Müdürü vardır. Bu Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın Çalışma Genel Müdürüdür. İşçi Sendikaları Konfederasyonu'ndan iki üye, İşveren Konfederasyonu üyeliğinden iki kişi. İşçi Sendikaları Konfederasyonlarından kendisine mensup işçi sayısı en yüksek olan konfederasyonca bu iki üye seçilir. İşverenler adına da en çok işveren mensubu olan İşveren Sendikaları Konfederasyonu'nca biri kamu işverenlerinden olmak üzere iki kişi seçilir. Uyuşmazlık konusunun tarafı olan sendikanın bağlı bulunduğu işçi konfederasyonunun farklı olması halinde bağlı bulunduğu konfederasyonun seçeceği bir üye, uyuşmazlık konusunun tarafı olan sendikanın bağlı bulunduğu bir başka işveren sendikaları konfederasyonu bulunması halinde de sendikanın bağlı bulunduğu konfederasyonun seçeceği bir üye ikinci üyenin yerine kurul üyesi olarak toplantıya katılır. Yani siz uyuşmazlığın tarafı olan sendikasınız. Oraya bir tane üye de sizin bağlı bulunduğunuz yerden gelecek. Eğer siz zaten uyuşmazlıktaki e, dediğim gibi konfederasyonunuzun farklıysa ama aynıysa zaten problem yok. Eğer farklı uyuşmazlık tarafındaysanız buna dikkat ediyoruz. Yani olay şöyle. Şimdi dedik ya, bakın şurada. İşçi Sendikaları Konfederasyonu'ndan kendisine mensup işçi sayısı en yüksek olan konfederasyonca. Eğer o sendika en yüksek olan konfederasyonda değilse kendisinden de bir üye seçiliyor. Öyleyse eğer en yüksek konfederasyondaysa zaten sıkıntı yok. Zaten o konfederasyon iki üye görevlendirecektir. Aynısı işveren için de geçerlidir arkadaşlar. Peki görev süresi? Seçimle gelen üyeler iki yıl için seçilir ve yeniden seçilebilmeleri mümkündür. İşçi ve işverenler adına seçilecek üyelerde sendika kurucuları için öngörülen şartlar aranır. Mesela neydi? Yüz kızartıcı suçlardan hüküm giymemekti. Bakın, yargılanmak ayrıdır. Bunu bir hukukçu olarak dikkate alalım. Yani bir kişi hırsızlıkla yargılanıyor olabilir, seçilmesine engel değil. Ama hüküm giyerse işte o zaman artık yeterliliğini kaybettiğinden görevi de biter. Ama yargılanıyor, beraat etti. Sıkıntı yok arkadaşlar. Biz her zaman şunu karinemize göre şey yapacağız. Yani bir kişi hüküm giyene kadar masumdur. Masumiyet karinesine göre davranmak mecburiyetindeyiz. <clears throat> Seçimle gelen her bir üye için aynı şekilde ikişer yedek üye seçilir. Kurul başkanlığı için birinci ve ikinci yedekler Yargıtay Hukuk Genel Kurulunca hukuk daireleri başkanları arasından seçilir. Yüksek Hakem Kurulu'na katılacak üyelerin seçilmesi her seçim döneminden üç ay önce bakanlıkça ilgili makam ve kuruluşlardan istenir. Peki çalışma esasları nelerdir? Yüksek Hakem Kurulu başvuru dilekçesinin alındığı günden başlayarak altı iş günü içinde başkan ve en az beş üyenin katılımı ile toplanacaktır. Mazeretli veya izinli olan asıl başkan veya üyenin yerine aynı gruptan yedek başkan ve yedek üyelerden birisi alır. Yüksek Hakem Kurulu uyuşmazlığı dosya üzerinden inceler. Gerekli görüldüğü durumda taraflar ve ilgililerden uyuşmazlıkla ilgili her türlü bilgi ve belgeyi yine talep edebiliyor. Taraflar ve diğer bütün ilgililer bu belgeleri vermekle yükümlüdür. Vermemesi ne oluyor bu sefer? Ha diyor, aksi kanaat oluşturuyor. Demek ki diyor bu işveren yalan söylüyor bu konuda. Bu uyuşmazlıkla ilgili öne sürdüğü bilgiler hatalı diyor. İnanmıyor. İşçi lehine karar çıkıyor. Yüksek Hakem Kurulu görüşlerini öğrenmek istediği kişileri çağırıp dinler veya bunların görüşlerini yazıyla bildirilmelerini de isteyebilir. Taraflar da bilgilendirmek amacıyla kurulda dinlenmelerini isteyebilir, bilgi ve belge sunabilir. Yüksek Hakem Kurulu toplantıya katılanların çoğunluğu ile karar verir. Oyların eşitliği halinde başkanın bulunduğu taraf çoğunluğu sağlar. Oyların eşitliği halinde başkanın bulunduğu taraf çoğunluğu sağlar. Kurul görüşmeleri de ayrıca gizli tutulur. Yani açık bir şekilde yapılmaz. Bu arada şurayı iki defa söylemişim ve iki defa yazmışım. Gördüğüm iyi oldu. <laughs> Şimdi geliyoruz karar verme sürecine. Kurul, teşmile ilişkin görüş bildirme dışındaki işlerde yapacağı ilk toplantı gününden başlayarak en geç iki ay içinde kesin kararını verir. Kurul kararları ve varsa muhalefet görüşleri gerekçeli olarak yazılır. Kurulun toplu çıkar uyuşmazlıklarına ilişkin kararları, bakın bu önemlidir, kesindir ve toplu iş sözleşmesi hükmündedir. Yani kuruldan çıkan karar artık toplu iş sözleşmesidir arkadaşlar. Bir şeyin imzalanmasına gerek yok. Gerekli yerlere tevdisi yapılır, iş yerinde ilan edilir ve toplu sözleşme hükmü olarak hükümler uygulanmaya başlar. Dersin sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Uzun bir dersti ama çok yararlı bir ders. Dinlemenizi, gerçekten dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum. Tekrar dinleyebilirsiniz. İşinize yarayacak bir sürü bilgi var. Sizler de kanala destek için abone olmayı unutmayın ve lütfen bizlere destek olun. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.